Biz de böyle duvarın bitişi kabul edelim ki. Yani burada duvar bitiyor olsun. Şimdi burası için de şöyle bir modül almamız gerekiyor şuradan ki. Bir modül alalım, ortaya oturtalım ki buraya. Aslında bitti sayılır. Bu şekilde bunu buraya oturttuktan sonra
Evet.
işi bitmiş oluyor. Evet. Dosyaları dün indirdin değil mi?
İndirdim hocam.
Evet. Şimdi bunu da şey edeceğiz, ölçeceğiz, bakacağız, eşit böleceğiz. Ben özel bir şey yapmayacağım buraya tabii bildiğiniz üzere. Evet. Şuradan şurası ne geliyor? Bir 15-20 milim kısa tutup nereye ölçtük güzel? 15-20 milim kısa tutup ondan sonra kenara boşluk bırakacağım. Çalışma boşluğu. 2950 demiş. 2950'yi 3'e bölsem 2950 eksi 3'e bölsem ne olacak? 2 göz eksik olacak. 6 milim bölü 3. 981 yapacakmışım bunu. Bu kaçmış ki biz? Kaç yapmışız bunu? 895. Matematik. 981 eksi 895. 86 milim bunu. Şunu şöyle buraya koyup şunu şöyle 86 milim streçleyip aynı şekilde ötekini de 86 milim yukarıya doğru streçlersem bunu da gelip buraya doğru mu yapıyorum onu da bilmiyorum. Evet, bunu da buraya streçler taşırsam sorun bitmiş olur. Sadece yapmam gereken şu bölgeyi bir tane daha öteye almak. 984 mü yapacağız bilmiyorum ki. Herhalde. Diyeceğim.
984 diyeceğim. Evet, doğru yapmış oldum. Burası da burada boşluğu kalmış olacak. Bu boşluğu burasını da getireceğim. Bunu da buraya sadece şunu taşıyacağım oraya ankrajla. Köşeye koyacağım onu şu şekilde. Ankrajın L'sini ayarlarken öbür taraftan da koyabilirsin. İlla oradan koyacaksın diye bir kaydı yok. Şu ankraj L'sini yani illa buradan konacak diye bir kaydı yok.
Hı hı.
Ankrajın L'si illa öyle konacak diye bir kaydı yok. Şeyimiz de bittiğine göre, planımız da bittiğine göre şunu da silebiliriz. Yerleşimimiz bitmiş oldu. Zaten bunu bugün bitirdik zaten. Sarkmazdı. Evet, bunu buradan koyduk. Bunu buraya planı ve görünüşünü çizdikten sonra kesitini de çizdim. Buna ihtiyacım yok. Kesitini de çizdikten sonra imalatımı aslında ustaya diyeceğim ki ben şimdi kardeşim şunun merkezlerinden T'nin ankrajın olduğu çizgileri buraya böyle uzatacağım, ankrajın geldiği yerleri. Tabi mutlaka bir tane teodolit hattı, mesela şu teodolit hattı, şu ankrajı da bu sıfırdan konuyor. Ankrajları buralardan bağla diyorum ona bu şekilde. Ankrajları. Ankraj hattını veriyorum ona. Tabi bu ankraj hattı 1 milim, 2 milim, 3 milim ankrajların slot delikleri olduğu için üzerinde biliyorsun bakla delikli sağa sola bağladıktan sonra kaçırabilir.
Evet.
Ankrajlarını bu şekilde bağla diyorum ona paftayı verirken. Bunlar ankraj ölçüleri. Bu ankraj paftası gibi. Bunu verdiğim zaman ona ben ankrajları buradan bağladığım zaman bu şekilde bağladığında bu şeyin boyunu dedik gibi T'nin boyunu zaten burada uzun da kesmiş olsak şöyle şuradan T'nin boyunu verelim şuradan ama bu uzun bile olsa yerinde küçültülebilir. Hiç sıkıntı değil. Bunu konuşmuştuk zaten biraz önce. Geçen derste. Yani T'nin boyu 605. 6 metreye kesebilir T'yi. Hiç önemli değil. Zaten boyu 6 metre ya T'nin.
Hı hı.
Yani 6 metre kesebilir. Hiç önemli değil. Neden? Alttan 200 santim kısa yapar. Üstten de ayarlamış olur onu sonuçta. Hiç sıkıntı değil.
Evet.
Yani o hiç sorun değil. Sorun edilecek bir durum değil T için. Ankrajları buraya vurduktan sonra, ankrajları vurduktan sonra T'leri de bağladıktan sonra SİNTERFLEKS ölçülerini ne yapacağız ona? Yükseklik ölçüsü burada Sinterflex'in. Genişlik ölçüsü de burada. Öyle değil mi?
Evet. Evet.
Söyleyeceğimiz şey şu. Diyeceğiz ki buna kardeşim SİNTERFLEKS ölçülerini bu yükseklik ölçüm 500'de değişmiyor. En üst ölçüm değişiyor sadece. En üst ölçüm 275'miş. Yani ben Kaç? 895 bir de 981. Sinterflex'in rectangle çiziyorum buraya. Şuraya hizalayacağım onu çünkü. Şunu şöyle copy ile ankraj için şöyle alalım şunu kenara. Bunu da TR diyelim. Bunu ankraj diyeceğiz. Bunun üzerine bunu ankraj paftası yazacağız böyle. Ankraj. Ankrajı bağlayacak buraya zaten. Ölçülendirmeyi de üzerine verip biz alacağız bunu bunun üzerine. Şimdi burada önemli olan bizim için şey ne yapacaktık? Burada biz Sinterflex'i ayarlayacaktık burada. Şunu sileceğim Sinterflex için. Bir tane zaten şöyle Sinterflex'in bir tane çizersem hepsini çizmiş olurum. Copy Sinterflex ölçülerini de dizilimini de göstermek için bunu yapmak zorundasın tabi. Evet, bunları böyle gelip ikili ikili tek tek yapmayıp çoğaltabilirdik de böyle Sinterflex <clears throat> burada Sinterflex taşıyor dışarıya gördüğün gibi. Çünkü neden? Çünkü burada dışarı taşımak zorunda.
Evet.
Şimdi yatay ölçülerimizi de buradan taşıdığımız zaman sisteme yatay ölçülerini sorunumuz bitmiş oluyor. Şöyle bitmiş olacak. Ben tek tek yapmayacağım onu tabii. Şöyle bir taneyi taşıyayım. 500'ün birini taşırsam. Sonuç olarak bunları düzgün bir şekilde çizersen karşı tarafa, ustaya bahane bırakmamış olursun. Usta, en iyi usta bile kaprisli olduğu için iyi usta kaprisli olmalı zaten, onu da söyleyeyim.
Aha. Evet. Aha.
Ona bahane bırakmamalısın yani. Bırakma. Ben meslek hayatıma ilk çırak olarak başladığımda, o zaman daha liseyi yeni bitirmiştim. Usta olduğumda biz de kaprisliydik. Tabii o yıllarda şu var tabii. O yıllardaki ustalar, o yıllardaki mimarlar, mimarların karşısında hazır vaziyette duruyorduk zaten biz.
Evet.
Böyle korkudan nereye konuşuyorsun mimarın karşısında? Adamı sallar yani. Öyle. Şuradan Sinterflex layer'ına geleyim.
Sinterflex layer'ına geleyim. Bu sinterflexleri şuraya şöyle ölçümlerim nereden? Şu köşeden şuraya sinterflex'im var. Sinterflex'im var. Evet. Biz yanlış çizdik galiba. Evet. Yanlış çizdik. Neymiş o yanlış çizdiğimiz şey? Şuradakini taşımamışız da o yüzden. Şuradaki ikiliyi taşımamışız. O kadar büyük sinterflex olur mu diyorum ben de. Taşımazsan ihtiyarlıktan bolca olur. Bunlar rectangle çizmemin nedeni şu. Pratik, paftayı ustaya verirken kolaylık olsun diye.
Hı hı.
Bizim ölçümüz neydi hatırlamadığım için böyle tek tek kopyalayacağım. Yukarıya doğru da aslında şeyle R ile taşımak kolay olur ama biz şöyle kopyalamış olalım. Böyle copy diyeceğiz. Bunu da şöyle şuradan alıp yukarılara doğru. Zaten bunların dediğim gibi çiziyoruz ki usta bize bahane öğretmesin diye. Yoksa başka bir şey değil.
Evet.
Başka var mı? Bir tane daha var. Bunu da 225 streçlersek sorun çözülecek. Veya şunu şöyle şuraya streçledik mi? Bunları silersek. Evet. Bu da Sinterflex paftamızı çizmiş olduk üzerine. Bunların hiçbir özelliği yok.
Evet.
Hepsi aynı ölçüde. Sola da sağa da çizilecek bunlar. Ölçülendirme için adet olarak yazabilirsin buraya dedim ya, ölçümüz neymiş? 895'e 500 kaç adetse buraya yazabilirsin. Yani şuraya DT ile büyük harfle de yazabilirsin. 895 çarpı 500 milim dedikten sonra kaç adet olduğunu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane burada var. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yani kaç adet oluyor? 99 adet oluyor. 9 çarpı 11 99 yapar. Öyle değil mi?
Evet hocam.
Copy, bir de Buraya da 275 yazarsın. Bu da 9 adet. Hatta şunların renklerini, layer'larını şey yapalım. Perçin profil, tarama, profil layer olsun. Şunu şöyle ortaya alalım. Bunu da en üste alalım. Bundan sonra copy deyip sağ ve sol içinde hazırladığımız zaman kaç? Bir de 3 sıra var. Bunun ölçüsü 981'di. Çizeceğiz bunu da tabii. 981'e 500. 3 sıra var. 33 artı 2 çarpı 2 66 adet yapar.
Evet.
11 sıraya. Bu da 3 kere 2, bu da 6 adet yapar. 981. Bakın ben aslında böyle çarpı yerine x kullanıyorum ama unutmuşum demek ki. Çünkü usta anlamıyor x şeyi, çarpı işaretini. Bu ne diyor yıldız işareti?
<laughs>
Yapabiliyor yani. Evet. Şimdi bunun için de şöyle şu dikdörtgeni de şöyle kenara alayım. Kesit olduğu için şunu move ile şöyle şunu komple kenara aldım. Sonra move ile şunu şöyle şuraya alayım. Yapmam gereken şey köşedeki ne yapacağım bunu? Copy ile şunu önce ne yapacağım? Copy ile şuraya şu copy ile şurayı alıp şurayı şu copy ile şurayı alıp şurada şunu X ile patlatalım. Buraya copy ile alıp rotate edip oraya hizalamak için bu lazım bana şöyle.
Evet.
Daha yanlış bile yaptık. Niye yanlış? Copy ile bunu hizalarken şunu da şu köşeyi de alırsak hangi köşeden çalıştığımızı görmüş oluruz şöyle. Şöyle move ile şöyle aşağıya alalım. Rotate ile ettiğimiz zaman şöyle. Ya bu sağ köşe ise bunu sağ köşeye vereceksin böyle. Bu şekilde çizgi olan duvara burası neresi?
Hı hı.
Köşe olan yer. Yani sağ köşesi buranın bu.
Evet.
Bu köşenin ise buradan taşıyacaksın. Öbüründen mirror edeceksin öbür tarafa. Bu sağ köşe, bu sol köşe diye. Ankrajı da şöyle kenara alalım. Mirror'ını da yapacağız çünkü. Yine line ile şu sinterflex yerinden çıkarsak evet. Buradan Bunu biraz az olduğu için tek tek taşıyabilirim. Sorun edecek bir durum yok. Evet, bunu da buraya taşıdım. Sildim. Bir de şunu yapacağım sadece. Copy diyeceğim. Şunu şöyle alacağım. Ver diyeceğim. Şunun hizasını ve stretch ile de bunu buraya ver dersem bir daha çizmeme gerek kalmaz. Öyle değil mi? Aynısı.
Evet.
Sadece şunu şöyle A enter 3 enter 984 dersem üçüne de oturur. Şunu da copy ile arası kaçmış ona bakalım. O kadar offsetleyelim onu. Şurası 14. 514 yaparsam onu da şöyle A enter 9 enter 514 dersem bu da bitmiş olur. Bir tane eksik yapmış oldum. Yapılacak bir şey yok. 514. Hı. Bir tane daha 514. Bunu da L olacak diyeceksin. Yani şöyle 275'in askısını şöyle buraya göstereceksin. 275'in askısı bu olacak diyeceksin onu.
Hı hı.
Şöyle işte büyüteyim. 275'in askısı bu olacak diyeceksin. Üst askısı. Bu önemli. Bunu göstereceksin ona ki yanlış bir şey yapmasın.
Hı hı.
Yoksa hepsini, ha diyelim ki yanlış yaptı hocam. Makineyle şunu biçer.
Evet.
Şöyle gider. Keser onu. Uğraşır biraz. Yani alır eline spreyli araç avuç taşlamayı boydan boya biçmeyle uğraşır. Kaç taneyi biçer?
Hı hı.
3, 6, 15 tane alır biçer. Belki ama malzemen yetmez bu sefer belki. Yani ona göre sipariş vermişindir. O olabilir. O yüzden bunlara dikkat etmek lazım. Yani SİNTERFLEX ile ilgili Şimdi layer'ımı tekrar ölçü yaptım. Geldim şuraya ölçülendirmeye. T'nin üzerine bunu bağlarken dedim. Bak 844. Bu da çok önemli. Bu klipslerin üstü. Bunu usta bilir.
Hı hı.
Şöyle şuradan bir tane yine bir klips alalım. Doğru klips alalım. Bu klipsi usta bilir. Neresinden? 700 ölçü olayını şuraya aldım bak. Klipsin ölçüsünün neresi olduğunu usta bilir.
Evet.
Bu klipse göre hatta şöyle yapalım.
Hı hı.
Hiç uğraşmayalım. Bak, copy diyelim. Daha doğru bir uygulama yapmış oluruz. Şunu bütün klipsleri şuradan bir klips seçeyim. Select similar diyorum. Bunu biliyorsun zaten.
Ondan sonra yatayda var mıydı? Seçtim mi? Yatayda klipsim yok. Başka bir yerde klipsim var mı? Yok. Copy diyorum ve bunu buraya klipslerimi taşıyorum bir seferde. Şöyle klipslerimi taşıdım. Klipslerimi nereye bağlayacağımı göstermek için bunu yaptım.
Evet.
Bu benim nivo hattım. Şimdi ölçülendirmemi bundan sonra kendi içinde yapabilirim.
Evet.
Şöyle ki copy dedim. Şöyle bu şuydu ya. Bunu var zaten. Klips hattı. Evet. Bitti hepsi. Şöyle X diyelim. Evet. Buna göre ölçülendirmemi şimdi yapabilirim. Bundan sonraki ölçülendirmem buna göre ayarlayacağım için bu 514 ayarına göre ustaya şunu söylüyorum. Bu 514 senin için çok önemli. Ama ilkini doğru başlaman lazım. İlkini doğru başlarsan 514'ler doğru gider.
Evet.
Bak bunu da verdim. Bunu da veriyorum ustaya. 844'e 184'ü artı bir kotuna göre attıktan sonra diğer hepsi 514 olacak. Ölçülendirmeyi nereden yaptığımı da hep üstten yaptığımı usta bilir. Çünkü burada alttan biçme yapabilirsin. Her şey olabilir. Bunda akstan verilmez ölçü. Bağlarken en kolay üstten hizalamaktır usta için. Parça ya 5 santim.
Evet.
Bunu da hizaladıktan sonra işim bitti gördüğün gibi. Yani ben şu U şeklinde bir yere bir teodolit neyini imal ettim ben bunu? Sinterflex'in imalatını yaptım. Ankrajlarını verdim.